Herkese merhaba. Bugün yoğurtlu karnabahar kavurması yapacağım. Bir çay bardağı zeytinyağını tavama alıp kızdırıyorum. Kavrulan yağın içine 2 adet doğradığım soğanı ilave ediyorum. 3 diş sarımsak da ilave edip kavuruyorum. Kavrulan soğan üzerine 1 yemek kaşığı salça, 1 miktar kırmızı toz biber, 1 miktar kimyon, 1 miktar karabiber ilave edip kavuruyoruz. Üzerine bir adet temizleyip doğradığım karnabahar ilave ediyorum. Bir miktar tuz ilave edip karıştırıyorum. Kapağını kapatıp çok kısık ateşte pişiriyorum. Karnabaharlar çok güzel pişti, iyice yumuşadı. Servis tabağımıza alıyoruz. İlk sıcaklığını atması için 5 dakika kadar bekletiyorum. İlk sıcaklığını atan karnabaharın üzerine sarımsaklı yoğurtlu gezdiriyoruz. Üzerine bir miktar pul biber atıyorum. Bir miktar nane atıyorum. Karnabahar kavurmamız servise hazırdır. Hem tadıyla hem görüntüsüyle sofralarınızı renklendirecek bu tarifi siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.